Kim Oyun diye bu kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Eymen, bugün sizlerle beraber Nintendo Switch'ten herhangi bir oyun yapma <laughs> videosu çekiyoruz. Mesela ne oynayalım? Super Mario Zelda oynayalım, hadi bakalım. Bir dakika almadan. Bayağıdır oynadığım bir hesapla gireceğim. Balalalala. Uuu, bir görün. Gitti. Karın kası Johnny, bacak kası Johnny, kol kasım yok. Kol kasım yok. Continue mu? New game continue tabii ki. Burada en son bir tane köpek evcilleştirmişim. Hadi başlayalım. Aa, tamam. Bu nedir be bro? Hava kış, yağmur. Seller akıyor insanın içinden. İnsan mısın nesin be kardeşim? Kıyafetlerimizi giyelim. Bunlara giyelim. Bunlar daha güzel. Boğa. Aa, kılıcım var. 16 vuran kılıcım var. Oo, buna vurabiliyor muyum? Wow. Vurabiliyorum da öldüremiyorum. Keçi. Evet arkadaşlar, şu an etkinlik yapacağız. Altın vardı benim burada. Nerede? La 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 pa la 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 la. Vay ağzına tüküreyim. Oğlum ben varım lan burada. Aa, bu bana vurdu. Şerefsiz. Gel buraya atçık. Geliyor mu bana? Lan. Hayır, gelsene.
Oo, hop var burada. Lan anca oradan sıkarsın değil mi lan? Az. Sen nesin lan? Nesin hala? Aa, öldüm. Aa. Aa. Böyle böyle yiyormuş. Abi, hayatım biliyorsun. Ölüm böyle bir şeymiş. Aa, beni gördü lan. Wow, at gibi giriyor. Oğlum at gibisiniz lan. At gibisin. Alın ben içeri, bunlar bok girer. Girin lan yiyorsa. Çünkü burası özel mülk. Ve benim girmeme izin var. Çünkü ben bir savaşçıyım. Aa, benim atım varmış ya burada. Önce yemek yapacağım. Aa, oraya çıkacağım lan. Şimdi at 5. Ne kadar çok yiyeceğim var. Vaa, bakın çok yiyeceğim var. Aa, bundan 3 tane. Vaa, bir tane daha yaparsam şey ne alayım ya? Evet arkadaşlar, ondan bir tane daha alacağım şimdi. Orada 12'li şey mi gördüm? Benim hangi kılıcımı 12 ile değiştiririm ben? Çok gereksiz kılıçlarım var. Mesela süpürgeyi kullanıyorum. Süpürge çünkü sallanıyor bakın. Bunu alırım. Bu 12 vuruyormuş. Aa, dur lan, bu değil. Tamam. Ares'le Atilla. Daha demin çok güzel ayarlamıştım. Evet şöyle. Hadi binelim ama fiyakalı binelim. At geliyor, selam veriyor.
Siyah yaptığım için siyahı boyadım.
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz.
Telefon ekranında ne kadar şey aydınlık gözüküyor. Normalde normal ekranımda şu an çok kötü. Karanlık bir ortam. Ama daha hoş duruyor.
Yani daha çok abone kazanabilirsin.
Switch'e ekran bağlarsın. Kamera işte kamera.